Şimdi Şenol vurdu, dışarı gidiyor reklam panolarına. Yerden bir top. Emenike, Şenol kaleciyle karşı karşıya ve top ağlara gidiyor, gol. Karabükspor deplasmanda bir sıfır önde. Gol Şenol'la geliyor Rize deplasmanında. Rize Yenişehir stadında bir sıfır öne geçiyor Karabükspor. Yücel İldiz ve kurmayları taç çizgisinin hemen kenarındalar. Hasan Var.
Yasin'e. Yasin. Ceza alanına Ferdi de girdi topsuz olarak. Şenol. Şenol önünü boşalttı. Şenol vuruyor ve gol oluyor. seksen yedinci dakika. Karabükspor iki bir öne geçiyor. Dakika seksen yedi.
Birol. Emenike'ye doğru top sekti. Gol şansı olabilir. Vuruş ve top ağlarda gol. bir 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 anda geldi gol Şenol. Şenol attı bir bir. Sivas'ta skora denge geliyor bir bir. Şenol fırsatçılığını konuşturuyor. İşte Karabüksporlu futbolcuların gol sevinci. yirmi beşte geldi gol. altı Cihan, yirmi beş Şenol. Hiç kimse beklemiyordu. bir bir oldu. Uzun bir top. Diallo dokundu. Şenol vurdu, gol oldu. Sivas'ta skor.
Hakan topu oradan çıkarttı. Offside yok Emenike. Emenike sağ çaprazdan karşı karşıya. Ortada ortak Şenol'a doğru bir top. İkili müdahale. Top ağlara gidiyor. İki oyuncu topa yatıyor ama engelleyemiyor. Karabükspor golü yine erken buluyor. Dördüncü dakika gol Şenol.
Gerçekten süper bir başlangıç Karabükspor'dan. İşte iki oyuncu topa yattı defansta. Arada Şenol.
Deumi'nin her iki yanında da oyuncular vardı. Gençler Birliği'nden şimdi yerden çevrilen top ağlarda. Karabükspor golü buluyor. İlginç bir maç, doksan artı üç. İlhan. İlhan Parlak. Müthiş bir sevinç Karabükspor'da. Çok enteresan bir karşılaşma. Adeta golü yoktan var ettiler. Karabükspor'da müthiş bir gol sevinci kenarda. Teknik direktör Yücel İldiz ve futbolcular adeta kendilerinden geçtiler. doksan artı üç Serdar Kulbilge şokta. Hiç beklenmedik bir gol. Maçın artık son saniyeleri oynanırken Karabükspor yeniden üstünlüğü yakalıyor. İşte Şenol maçın yıldızlarından biri. Asistini böyle yaptı, golü attırdı İlhan'a.
Tuhaflar yaşanıyor işte maçın son anlarına doğru. Bir kez daha Şenol var. Şenol takımının beşinci, kendisinin ise ikinci golünü kaydediyor. Dakika seksen dokuzda tek paslarla rahat geçiyorlar Kocaelisporlu oyuncuları ve Kardemir Karabükspor durumu beş bire getiriyor. Birol bir önceki pozisyonu değerlendiremeyen isimdi. Burak Aktiş birebir de etkili. Pasını aktardı arkadaşına şimdi Şenol. Şenol Akın seksen üçüncü dakikada dört birlik üstünlüğe taşıyor takımını. Bakın işte burada Burak Aktiş pozisyonu yarattı. Ardından Şenol çalımı güzel ve
Karabükspor hata. Dakika seksen altı. Şenol topu ağlara gönderen isim. Gol Şenol Akın. Dakika seksen altı. Karabükspor durumu üç üç yaptı. Gol bir kez daha görüntüde. Şenol Akın, Karabükspor.
Uzaklaştırdı. Dakika otuz iki, Emenike sağ kanatta rakibinden sıyrıldı. Emenike ceza sahası içi yerden orta. Şenol kontrol ediyor. Şenol ve gol. otuz ikinci dakikada Şenol'un golüyle Karabükspor Samsunspor karşısında bir sıfır önde. Beklenen gol otuz ikinci dakikada geliyor. Emenike'nin asisti. Şenol topu düzeltiyor ve kaleci Okan'ı böyle avlıyor. otuz ikide skor bir sıfır. Bu kez uzun topla çıktılar. Emenike yerden pası, bir ikinci pas, gol pozisyonu ve top ağlarda.
İlk golün sahibi Şenol'un asisti. Yasin Avcı topu ağlara gönderiyor ve Karabükspor elli üçüncü dakikada farkı ikiye çıkartıyor. Emenike, sonrasında Şenol ve son noktayı Yasin Avcı koyuyor.